Merhaba dostlar. Şimdi bugün sizinle neden erkeklerin birçok başarılarını 30'lu yaşlardan sonra kazandığından bahsedeceğim. Genelde baktığımız zaman çok başarılı insanların en büyük başarılarını 30'la 60'lı yaşlar arasında kazandığını görürüz. Bunun altında yatan en büyük sebepleri açıklayacağım sana. Bunun öncesinde neden böyle bir video yapmaya karar verdim? Şimdi beni burada takip eden birçok arkadaşım aslında 20'li yaşlarda, erken 20'li yaşlarda ve bazıları 20'li yaşlarda bile değil. Onların yorumlarına baktığım zaman hayatla ilgili çok geç kaldıklarını düşündüklerini biliyorum. Çünkü başka hayatlara bakıyorlar, Türkiye'deki duruma bakıyorlar ve düşünüp ya ben çok geride kaldım, nasıl yapacağım kaygısı içine düşüyorsunuz. O yaşlarda ben de aynı kaygıdaydım. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben birçok başarımı 20'li yaşların sonlarına doğru ve 30'lu yaşların başında yaptım. Şu anda 33 yaşındayım ve başarılarım gitgide aslında her yıl daha fazla artmaya başladı. Bunun altındaki yatan sebeplerden bir tanesi de bizim seks enerjimizi fiziksel enerji dışında başka kanallara aktarabilme enerjimiz. Şimdi bunu nasıl anlatabiliriz? Napoleon Hill'in bir kitabı var. Think and Grow Rich. Düşün ve Zengin Ol. Eğer bu kitabı okursan gerçekten o bölümde ne anlattığını çok iyi şekilde anlayacaksın. Ben bu kitabı sadece geçen sene 6-7 kere falan okumuşumdur. Toplamda bir 9 kere okuduğum var o kitabı. Ve en sevdiğim bölümlerden bir tanesi de o seks enerjisinin nasıl başka kanallara aktarıldığı bölümü. Şimdi biz genelde ergenlik dönemine girdiğimiz zaman bir testosteron fırlaması oluyor hepimizde. Ve bu fırlama aslında bizim o enerjiyi fiziksel anlamda dışarıya yansıtma ihtiyacımıza sebep oluyor. Bu yüzden de biz aslında bu enerji tarafından daha fazla yönetiliyoruz. Fakat 30'lu yaşlara girmeye başladıktan sonra bu enerjinin başka kanallara aktarabildiğini öğrenirsek bu enerjiyi yaratıcı şekilde kullanabilme gücümüzün de farkına varıyoruz. Genelde zaten çok başarılı insanlara baktığınız zaman bir karizma olduğunu göreceksiniz bu insanlarda ve yüksek seks enerjisinin de olduğunu göreceksiniz. O yüzden bu enerjinin nasıl kullanılacağına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu enerjiyi başka kanallara aktarmayı öğrenemezseniz bu her yerde gördüğünüz 30'lu 40'lı yaşlardan sonra olan dayılar gibi kadınlardan başka hiçbir şey konuşamayan insanlar haline dönme problemi yaşayabilirsiniz. Bu da sizin hayatınıza pozitif bir şey katmaz. Eğer başarılı olmayı istiyorsan bu enerjiyi kullanmayı öğrenmen gerekiyor. Bu enerjiyi başka kanallara nasıl aktarabilirsin? Bu enerjiyi öncelikle hobiler bularak o kanallara aktarabilirsin ya da spor faaliyetlerine yönelerek o kanallara aktarabilirsin. Çünkü bu enerji çok büyük bir enerji ve yaratıcı bir enerji. Düşünsenize, bu enerjiden ortaya bir insan çıkarabiliyorsunuz. Bir insan yaratma gücü olan bir enerji. O yüzden bu enerjiyi doğru kanallara aktarmak da bizim elimizde. Şimdi çok kaygılandığını düşünüyorsan, diğer hayatlara bakıp sosyal medyada başka hayatları görüp senin yaşındaki çocukların lüks arabalarla gezip tozduğunu, Bu kaygılara düşme. Aynı yaşlarda ben de öyle şeyleri düşünüyordum ve birçok başarım dediğim gibi geç 20'li yaşların sonlarına doğru ve 30'lu yaşların başında oldu. Mesela 28 yaşında ben ilk fitness işimi başlattım. 30 yaşında Jiu-Jitsu ile Muay Thai sporlarına başladım. Yani başarılarım gitgide artmaya başlıyor ve aslında ben daha da genç halimden fazla şeyler başardığımı da görmeye başladım. Bunun başında yatan sebeplerden bir tanesi sporuma çok önem vermem. Benim 10 yıl oldu spora başlayalı. İlk tabii ki 4-5 yıl ne yaptığımı bilmiyordum. Fakat sonrasında beni daha iyi bir insan yaptığını anladım. Bu sadece fiziksel anlamda bir gelişme değil, sizin enerji seviyeniz de yükseliyor. Enerji seviyeniz yükselince testosteron seviyeniz de yükseliyor. Bu sefer karizmanız da artıyor. Dışarıya yaydığınız enerji de farklı oluyor ve modunuz da her zaman pozitif bir şekilde değişmeye başlıyor. Çünkü sağlıklı hormonlar salgılıyorsunuz. O yüzden sağlığınıza, sporunuza önem verin. Yemenize, içmenize önem verin. Uykunuza önem verin ve hobilerinizin üzerine düşmeye başladığınız zaman başka şekilde kendinizi geliştirmeyi de öğreneceksiniz. O yüzden kendinizi geliştirmenin üzerine yoğunlaşın. Dışarıdaki hayatlara bakıp kötü hissetmeyin kendinizi. Çünkü senin de zamanın gelecek. Bazı ağaçlar geç meyve verir. Bunu hiçbir zaman unutma. Mesela Çin bambusu 5 yıl içinde sadece toprak altında büyür. Siz onun bakımını yaparsınız, sularsınız fakat 5 yıl içinde hiçbir şey olduğunu görmezsiniz. Hep toprak altında büyür. Fakat 5 yıl sonrasında birkaç ay içerisinde ortalama iki insanın boyuna kadar büyüyebildiği görülmüştür. O yüzden bunu kafanızda tutun. Çünkü sizin şu anda yaptığınız şeyler, kendinizi geliştirdiğiniz konular belki 3-5 sene size çok büyük getiriler sağlamayacaktır. Fakat siz tecrübenizi de arttırmaya devam ettikçe ve o tecrübeleri üst üste koymaya devam ettikçe belli bir zaman sonra 5 yıl içinde başaramadığınız şeyleri belki bir iki ay içerisinde başaracaksınız. Belki bir yıl içerisinde 10 yıllık gelişmeyi yapacaksınız. O yüzden vazgeçme, pes etme, hobilerinin üstüne çalışmaya devam et ve belli bir noktadan sonra belli bir yere geldiğini göreceksin. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu beğendiysen lütfen beğene basmayı unutma. Kanalıma abone değilsen abone ol. Çünkü ben bu kanalda insan psikolojisini nasıl geliştirip içindeki o yeni versiyonu nasıl çıkarabileceğinden bahsediyorum. O yeni versiyon her zaman orada bir yerde. Onu çıkarmak da senin elinde. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.